Çok teşekkür ederim Resul Bey. Ee, yeni binamıza taşındık. Ee, tabii ki e, uğraştık bir çaba sonucunda. Ee, bu hazırlıklarımız henüz tam bitmedi. Ama yavaş yavaş hazırlığımız devam ediyor. Ee, şu an itibariyle e, yerleştik binamıza ama eksikliklerimizi de zamanla gidereceğiz. Ee, tabii bu bizim e, yeni binayla birlikte bir iktidara e, yürüyüşümüzün de ayak sesleri olacak. E, tabii ki burada partimizin yükselişi, İYİ Parti'nin yükselişi tüm Türkiye'de, Osmaniye'de yine aynı keza yükselişini e, tüm halkımız görmektedir. Burada yeni binamıza e, tüm Osmaniye halkını, tüm Osmaniye'mizi partili partisiz herkesi davet ediyorum. Gelsinler, buyursunlar, bir çayımızı bir kahvemizi içsinler. Hep birlikte inşallah iktidarı yönetmeye, ülkemizi yönetmeye ortak olalım diyor. Yeni binamız dört daireden oluşuyor. Toplam dört daire, dört dairenin birleşiminden oluşuyor. beş yüz metrekare artı teras kat. Teras kat da beş yüz metrekareden oluşuyor. Toplamda bin metrekare falan bir oturum alanımız var. Eski yere göre yerimiz daha geniş, daha ferah diyoruz. Ee, inşallah iktidara burada kutlayacağız. Burada gireceğiz yeni binamızda. Ee, ufak tefek eksikliğimiz var. Bunları da gidereceğiz tabii ki zamanla.